Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun video yapmak istiyorum. Bugün anlatmak istediğim konu da arabamda neler yapamadığımdan bahsetmek istiyorum. O zaman başlayalım. Aslında araba çalışmadı. Çekerken şöyle göstereyim. Tampon kırıldı. Bu değişecek. Bunu da değişeceğiz. Bunu bir türlü yapamadım. Tampon değişmesi gerekiyor. Şuradan da kırığı var zaten. Bu değişecek. Değişmesi gereken bir şey de tabi sonradan bu çıtalar. Görüyorsunuz, çıtam düşmüş. Ayrıca bir konu daha var. Arabamdaki çürükler en kısa zamanda yapılacak. Ve şu siyah çıta burada var. Şu tarafta yok. Bunu düşürdüm. Bu da alınıp takılacak. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, çoğu arabamın ağır bakımlarını yaptırdım. Yani şanzımanı, ondan sonra ön takımını, birçok şey elden geçti. Hepsini biliyorsunuz. Şimdi arabamın içinde de yapılması gereken bazı şeyler var. Onları da sizlere göstermem gerekiyor. O zaman arabamın içine doğru gidelim. Arabamın içine doğru giderken aklıma cam geldi. Bu cam hala daha bozuk. Yaptırmadım. Kirkosunda arıza var. Muayeneden geçmek için bu koltuğun kızağı bozuktu, sallanıyordu. Ağır kusura giriyordu. Bunu da sabitledik. Bunun da kızağının değişmesi gerekiyor. Şöyle arabama oturduğumuzda gözünüze böyle çarpacak bir şey yok ama hala da torpido kapağı da kırık. Öyle duruyor. Bir de en sevmediğim, şöyle göstereyim. Şöyle size de göstereyim. Döşemem de çok yıpranmış. Zaten başka değişebilecek herhangi bir şey yok. Şöyle çıkalım tekrardan. Dediğim gibi arabamın çoğu parçasını değiştirdim. Çoğu böyle ağır kusurlarını yaptım. Şimdi ufak tefek şeyleri kaldı. Onları da size anlattım. Evet, beni dinleyeceğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.